Lambayı kapat, lambayı. Gözümüzü alıyor. Kapat lambayı, kapat. Kapat. Gözünü alıyor adamın.
Tabii.
Dostum kapat da gözümüzü alıyor.
Tamam abi, bir saniye.
Ya herkes can derdinde, siz haber peşindesiniz be kardeşim ya.
Sen vallahi gözünü kapat, karşıdakinin
Kapat şunu.
Tamam.
gözünü almasın.
Sağ olasın abi.
Evet, ihbarı nasıl aldık? Şimdi önce orman itfaiye aradı bizi. Uçak düştüğüne dair biz buradaydık. Fakat öyle bir şey biz duymadık. Kimseden duymadık. İhbar üzerine tekrar jandarmayı aradık. Jandarmalarla irtibat kurduğumuzda biz de kesin bilgi alamadık. Henüz daha araştırıyoruz dediler. Ve kaçtı?
Kaçtı saat?
6 gibi. 6 gibiydi. Ondan sonra bir tabii jandarmalar da geldi. Ondan sonra biz jandarma ekipleriyle birlikte orman işletmenin arkadaşlarla birlikte devamlı şeye çıktık. Üç koldan hemen hemen dağa çıktık o tarif edilen yere. Dediğimiz yer Bayraktepe adı var. Bir de hayvanların sulamak için göletleri var. O göletlerin yakınlarına kadar düştüğünü söylediler. Gittik oralara baktık ama en ufak bir rastlantıya da rastlamadık.
Kaç saat aradınız?
Hemen hemen 2,5 saat falan gitmiştir, gelmiş. 2,5 saat sürmüştür gidip dönüşümüz. Göreceköy tarafına düştüğünü söylediler. İki tane pilotun yaralı olarak kurtulduğunu söylediler. Fakat yine tekrar telefonlarla görüşmemize rağmen herhangi bir şey rastlamadık yani. Yanlış da olabilir. Vatandaş görmediği bir şey de söyleyemez. Muhakkak bir şey de var ama yarın net kazanacak inşallah.
Arka arkaya yoldan arabalar geçti. Bayağı bir AKS'ler geçti, itfaiyeler, jandarma araçları geçti çok sayıda. Ondan sonra duyduk uçak düşmüş diye ama şimdilik daha söylenen bir şey yok. Yani belli bir şey yok. Bayağı bir görevliler, dağda ışıklar var.
Arıyorlar.
Şu anda devam ediyor sanırım. Siz gördünüz.
Arama ekipleri devam ediyor şu anda. Orman koruma ekipleri de geldi. Onlar da şu anda aramaya devam ediyor ve yarın sabah da devam edecekler jandarma ekipleri ve bizim köylü arkadaşlardan da 4-5 kişi bulunup içerisinde dağ ve araziyi bilenlerle beraber arama çalışmaları sürecek.